Merhabalar, ben psikolojik danışman Baran Kızıl. Bu videoda sizlere psikolojik danışma sürecinin nasıl bir süreç olacağını ve bu süreçte bizleri neler beklediğini sizlere anlatmaya çalışacağım. Psikolojik danışma sürecini bir yol metaforuna benzetirsek, bu yola devam ederken öncelikle bireyin kendini tanıması, özelliklerini fark etmesi, değiştirmek istediği davranışları, duyguları ve düşünceleri, değiştirebildiklerimiz ve değiştiremediklerimiz konusunda bilgilendirmek, farkındalıklar kazandırmak, değiştiremeyeceklerimizi kabul etmek ve değiştirebileceklerimizi de kararlılıkla değiştirmek ve geliştirmek. Aslında psikolojik danışma sürecinin genel özeti bu. Ve bu süreçte danışman danışan arasındaki roller de şu şekilde ilerliyor. Ben psikolojik danışmanlık ve ruh sağlığı konusunda uzman olabilirim. Ama bu yola devam ederken o yolun sahibi olan danışan, yani sizler, kendiniz hakkında en çok bilgiye ve en çok uzmanlığa sahip olan kişiler yine sizler oluyorsunuz. Ben alan uzmanı olabilirim ama bu yolculukta devam eden bu süreçte ben sizlere rehber olmaya çalışacağım ve bu süreci gelişerek ve değişerek sonlandırmış olacağız. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.